Nasıl buradaki durum? Psikolojik Buradaki durum diğer yerlere göre biraz daha iyi. Aynen.
Şartlar biraz daha iyi.
Şartlar daha iyi olduğu için psikolojik olarak da daha iyiler. Çok daha iyi gözüküyor çok şükür. Nasılsınız?
İyi.
Siz nasılsınız? Maşallahınız var. İyiyiz, biz de iyiyiz. Sizi böyle görünce çok daha güzel oluyoruz, iyi oluyoruz. Senin adın ne? Mehmet. Hangi dersi çalışıyorsunuz şu an? Türkçe. Türkçe. İyi mi Türkçe? Evet, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı selamlıyoruz.
Her şekliyle varız.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Başarılar.
Ha, hanımefendi, ha.
Recep Tayyip Erdoğan'a Allah sağlık sıhhat versin.
Amin, amin inşallah.
Ak kadrolarda desteğinizle inşallah çalışmaya devam edin.
Yok, şeyin Sadiye Hanım. Ha.
Allah razı olsun. Sizi de öpeyim ben.
Ha ben
Teşekkür ediyorum.
Yok, şaşar mıyım?
iki yüz yetmiş tane de şu anda iki yüz otuz iki tane burada.
Okul olanlar, hani eksik olanlar daha mı fazla kalacak yerler? Sağ olun, hoş bulduk.
Dur dur burada dur.
Nasılsınız?
Vekilim hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun.
Arkanızdayız sonuna kadar. Rabbim hayırlısından inşallah.
İnşallah, sağ olun. Çok büyük geçmiş olsun.
Teşekkür
Sağ olun.
Ölene bunu severim.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Allah
Haydi Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Hadi işin gelsin.
Adımız bir, şanımız bir, inancımız kalbimiz bir.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şöyle önüne gelin vekilimin konuşacaksa. Bayanlara diyor.
Hoş geldin başkanım.
Bize, jandarmalarımıza, hastanede çalışan personellerimize, doktorlarımıza hepimiz üstümüzden eksik etmesin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Dualarınız üstünüzden eksik olmasın.
He, üstümüzden eksik etmesin.
Çok teşekkür ediyorum.